Şimdi çok zor benim ya. Hadi ya. Emekli olmam lazım ha. Vay anasını.
Selamun aleyküm.
Ne kimsin lan?
Abi ziyarete geldiydim ben be ya.
Nereden geldin?
Ne mutlu bölgesinden geldim ben.
Gel bakayım buraya gel.
Geleyim abi dur.
Kimliğini ver bakayım bir.
Abi şimdi şöyle takdim edeyim benim giriş belgemi.
Bak.
Ziyaret sebebim de bu. <laughs> Geldim.
Nereden öğrendin bu? Bak nereden öğrendin? Yani burada aslında para geçmez de. Kaç yaşındasın sen?
Abi şimdi para mara ne yani, biz şöyle bir şey yapar mıyız şimdi? Bizim tanıdık burada da yani. Oraya geçebilirsin.
Aa, yok yok. Şeyler olmaz canım, sıkıntı yok, sen merak etme.
Tamam abi kolay gelsin.
He, hadi. Görmedim ben. Buyurun.
Selamünaleyküm.
Hayırdır?
Ee, efendim ben birini görmeye gelmiştim de.
Var mı belgen? Kağıdın.
Ben e, şöyle vereyim belgeyi.
Ne, ne belgesi görmedim.
Ee, şöyle bir vereyim ben belgeyi. Şöyle.
Sen de at bakayım. Görmedim.
Tabii tabii.
Ha.
Şöyle vereyim size belgeyi.
Tamam, belgeyi gördüm. Hangi oda istiyorsun?
Benim e, Ali Kaptan adlı biriyle görüşmem lazım. Sen bilirsin bu işleri.
Ali Kaptan için iki katı istiyor.
Bizim emmi olur.
Ali Kaptan için iki katı istiyor. Çok tehlikeli bir adam çünkü. Arkasında çok büyük bir var.
Al al. Niye? <laughs>
Tamam bak bu işimizi görür. Şimdi gidiyorsun, tamam bak buradan bu uzun koridora gidiyorsun. Acil çıkış koridorundan sağa sapıyorsun. Orada doktorun odası var. Oraya girmeden direkt sola saptın mı, yukarı çıktın mı uzun bir koridor var. Onun hemen yangın musluğu var orada. Yangın merdivenin hemen sağında. Uzun koridorun orada.
Okey. <laughs>
İnşallah bulun, hadi kendine iyi bak.
Hadi kolay gelsin. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kim ya?
Hoş bulduk. Deliydi. Yer lan. En yok tabii. Burası galiba.
Gel buraya bir gel gel.
Efendim abi.
Gel ben buraya gel, sen nereye gidiyorsun?
Abi ziyarete geldim. Sen duymadın mı?
Ne ziyareti, gel ben, belgen var mı?
Abi ben burada ya.
Hadi iyi tamam hadi.
Hadi kolay gelsin. Bereketini gör. <laughs>
Ben bir şey görmedim.
Aa ne, ne haber ya? Siz iyi misiniz?
Bir sen yeni mi başladın buraya?
Hey yeni başladım. Abi beni gönderdi. Ee,
E buraya biri gelecekti de bu kadar erken beklemiyorduk seni.
hey ya koridordaki abi yolladı. Dedi ki dördüncü odadakinin bir şeyini değiş.
Yok koridordaki değil ya. Seni bizim müdür göndermedi mi? Dur beş gün sonra bir yeni stajyer gelecek dedi. O değil misin sen?
Yok abi o değilim ya. Ben emmi oğluyum.
Kimin?
Koridordakinin.
Allah Allah. Oğlum öyle şey olur mu ya? Koridordaki ben koridordaki değil mi olmaz?
Gidin bir sorun abi ya. Emmi oğluyum dedi. Ee, oda dörtte şey var da dedi. Ali diye biri var da dedi. Onun bir şeyi değişecek dedi.
Oğlum Ali Kaptan herkes görüşemez.
Ali, Ali abinin çarşafı değişecek dedi. Ee, söyleme sahip bir tık batırmış da.
Çarşafçı mısın?
E, çarşafçıyım ben. Selamun aleyküm. Ali Bey. Ne bok yemeye buraya geldi. Ali Bey. İyi hala kafası çalışıyor. Birader. Bak bana bak. Akasya diye birini
F P S'e sana bakmaya çalışıyorum da.
Akasya diye birini tanıyorsun da alo. Oğlum bu iş tepki vermiyor amına koyayım. Gidiyorum ben kendi başıma bulurum daha. <laughs> Hiçbir söylediğime tepki vermiyor. Ben gidiyorum amık ya.
Adam fazla delirdi usta. Bu kadar delirmesini beklemiyordum. Değil mi? <laughs> Bu kadar delireceğini düşünmemiştim.
Geri ver.
Selam. Şş, Ali. Buraya bak. Yüzüme bak. Yaşa. Yaşa. Akasya diye birini tanıyor musun?
Hey.
Akasya, Akasya. Böyle uzun saçlı.
Adını ağzına alma lan. Lan adını ağzına alma.
Tanıyor musun dedim. İyi adamı çiçeğim biraz.
Dur lan dur.
Akasya iyi. <laughs>
Ne diyorsun lan?
Lan
Ne diyorsun?
lan yani. Kendi bağıracak. Neyse Akasya diye birini tanıyor musun?
Adını ağzına alma. Diyorsun lan.
Cevap ver, tanıyor musun?
Tanısan ne olacak? Sen mi tanıyorsun ki lan? He?
Tanıyorum.
Ben Ali Kaptan. Gemizlerin, denizlerin kaptanıyım. Neyse.
Tamam okey.
Sen niye Akasya'yı tanıyorsun lan?
Akasya aslında bak Nam, Necmi denen biriyle kaçtı biliyor musun? Senin üstüne gül kokladı Ali Kaptan. Gel otur konuşalım. Akasya denen arkadaş Necmi diye biri Akasya diye Akasya'nın böyle yanında duruyor. Onun aklını bulandırdı. O yüzden seni kurtarmaya geldim.
Bir dakika yemek yiyeceğim. Bir dakika. Aklımı bulandırdın.
İşte Necmi de Akasya'nın aklını bulandırdı. Hepsi Necmi'nin suçu. Necmi yüzünden kaçtı senden.
Ben Ali Kaptan. Denizlerin tek hükümdarı benim. Ben Ali Kaptanım. Ali Kaptanım. Anladınız mı? Ne diyorsun şimdi?
<laughs> Allah ya sabır ya sabır ya sabır. Neyse diyor.
Ne diyorsun lan şimdi? Benim karıya mı yürüdüler oğlum? He?
Seni karaya girdiler onu diyorum abi be ya. Sen niye dinlemiyorsun beni? Sen haber vermeksin.
Oğlum bak.
Dostunum ben. Dost. Ben dost.
Oğlum bak ben Ali Kaptan, Ali Kaptan. Denizlerin hükümdarı. Bahriye subayıyım lan ben.
Karnı
Ne Haydi haydi Beşiktaş, haydi haydi Beşiktaş.
Beşiktaşlıymış. Tamam, bütün ilgimi kaybettim, gidiyorum çünkü.
Buraya gel lan, buraya gel amına kodum.
<laughs> Adam Beşiktaşlı usta. Bunda gram akıl yoktur diyor.
Ne söyle lan? Söyle oğlum, nerede Akasya?
Beşiktaşlı olma.
Getir lan onu bana. Akasya'yı bana getir.
Ben de onu diyorum abi şimdi. Dur konuşalım. <laughs>
Konuşuyor ya amına kodum.
Ben senin lafına diyor. <laughs> Neyse diyor.
Sen benim çocuk musun lan yoksa? Benim bir tane oğlan vardı amına koyayım. Ne oldu lan o?
Senin oğlan mı vardı? Onu bir anlatsana abi ya.
Ya oğlum bak, benim bir tane oğlan var, tamam mı?
Hı.
Sonra arkadaşlar dedi ki yok dedi, bana tecavüz etti dedi, etmedim, o yaptı. Ne güzel oğlumuz olacaktı, mutlu ailemiz olacaktı. Ben biriyle görüştüğünü biliyordum ama demek ki o şerefsizmiş. Adı ne dedin?
Adı Necmi bak. O şerefsiz de benim işim var abi.
Tamam.
Şimdi ben seni buradan çıkarırım.
Tamam.
Ya birkaç gün beklemen gerekecek. Ben seni buradan çıkarırım. Sen benim için Akasya'yı bulursan Akasya senin, Necmi'yi de ben alırım. Nasıl fikir?
Oy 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 Beşiktaş, oy oy Beşiktaş.
Evet olarak kabul ediyorum. İyi bir anlaşmaydı.
Oy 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 Beşiktaş, ben Bahriye Subayı Ali Kaptan. Oy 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 oy, ben ben ben, ben Ali Kaptan, Ali Kaptan.
Abi, abi bak ne diyorsunuz? Bu girmiş olan.
Seni de ben hükmedeceğim, ben amına koyacağım. Allah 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 Allah, oy oy oy. Lan kim geldi amına koyayım ya?
Abi
Hakan sen nerede lan? Nasılsın, nasıl gidiyor?
ya iyiyim işte ya. Hani şeyi söyleyeceğim.
He.
Ben seni buradan çıkarırım bak. Sen bana Necmi'yi bulacaksın. Akasya'yı da sana ayarlarız. Ne diyorsun?
Necmi orospu çocuğun adı değil mi? Benim karıya el süren.
Evet evet. Orası çocuğunda benim de işim var işte. Benim de bir sıkıntım var.
Bak, orospu çocuğu yüzünden ne oldu biliyor musun? İşte benim oğlan vardı dediğin gibi. Benim çocuğum doğacaktı. Akasya dedi ki bu senin çocuğun ölsün dedi. Ben çocuk öldü sandım ilk başta. Ölmemiş şükür. Oğlanı kurtarmaya çalıştım işte. Bu arada Akasya kendini öldü sandırdı, tamam mı bak.
Ali abi. Ali abi.
Gitti. Ondan sonra o adamla kaçmış. Ben de nerede olduğunu bilmiyordum. Sonra ben çocuk öldü deyince ben delirdim. Sandılar buraya gittim ama delirmediydim. Ama ben oğlan ne yaptım biliyor musun? Tiyamaga'ya sakladım. Benim oğlanı Tiyamaga'dan almamız lazım ya.
Vay.
O benim oğlan, çok iyi biliyorum.
Aa.
Oy oy Beşiktaş.
Ayak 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 o o Necmi Yavşak var ya.
Denizlerin kaptanı. Oy oy Beşiktaş. Hop hop. Heh, heh.
Necmi Yavşak bak. Sadece senin karaya yürümedi bak. Benim karaya da yürümedi. Tam yavşak.
Kim?
Evet.
Hangi kaleye yürüdü?
Benim dövüşe.
Kim kime yürüdü?
Evet. Evet. Yürümek. O. Evet. Necmi Yavşak.
Tamam.
Necmi dövmek.
Hiçbir amına koymak.
Necmi'nin amına koymak.
Tamam, okey, kabul ediyorum. Nasıl koyacağım?
Necmi'nin amına koymak. Akasya'yı bulmak önce. Önce Akasya'yı bulmak. Akasya'yı bulmak, Necmi'yi bulmak.
Kasaya bulmak, namus bulmak.
Necmi'yi bulmak.
Doğru, namus bulmak.
Namus bulmak, namus bulmak. <laughs>
Namus, namus, namus.
Ben gitmek, seni çıkarmak sonra.
Tamam, sen gitmek çıkartmak.
Sen Necmi'yi bulmak.
Tamam. Bana uyarmak.
Okey. Sen, sen durmak, sessiz olmak.
En sessiz ben olmak. Ben bir şey bilmemek.
En sessiz sen olmak.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Oy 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 Beşiktaş. Ali Kaptan'ı böyle sapladı. Ali Kaptan böyle sapladı. Ali Kaptan böyle sapladı.
Artık çıkabilirim bence. <laughs>
Ben Napolyon'a diz çöktüren Ali Kaptan. Kimmiş lan o Napolyon? Onu amına koyarım lan. Onu amına ben koyarım. Ben onun amına koyarım. Ali Kaptan'ım ben.
Ben Napolyon'a diz çöktüren Ali Kaptan. Napolyon kim biliyorum ben amına.
Dünyanın en iyi deli rolünü yaptığımı düşünüyorum. Amına koyacağım. Ben çık çıkmak istiyorum buradan. Çık artık çıkayım ya.
Ya Ali Kaptan'dan bir bölüm.